Herkese merhaba. Kıtır kıtır içi peynir dolgulu dereotlu kurabiyelerimizin tarifine başlamadan önce aslında ortadan bölmesi bu kadar zor değil. Sadece benim oğlumun gücü yetmedi galiba. Yoksa gayet yerinde çok güzel bir pastane poğaçası tarifi bu. Kurabiye tarifimiz için ilk önce bir kabın içerisinde oda sıcaklığında bekletilmiş bir yemek kaşığı tereyağı, daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, ben zeytinyağı kullandım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi ya da elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu, e, silme bir tatlı kaşığı şeker ve silme bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı kadar yoğurt, iki buçuk üçe de çıkartabilirsiniz hamurunuzun kıvamına göre. Ve bir adet yumurta akını koyduktan sonra ilk önce bunların hepsini karıştırıp homojen hale getiriyoruz. Daha sonra içerisine iki buçuk su bardağı un koyuyoruz. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışmayacak bir hamur oluyor. Ne çok sert ne çok yumuşak kıvamda. Ve çeyrek demet kıyılmış dereotu ilave ediyoruz. Varsa bir adet havuç da rendeleyebilirsiniz. Ben içerisine daha sonra birazcık beyaz peynir ilave ettim. Tekrar yoğurdum, iyice karıştırdım. Yoğurduğum hamuru parçalara böldüm. Elimde yuvarlak topçuklar haline getirdim. Ezdim dümdüz fış diye. Ortasına beyaz peynir ilave edip kapatıp tekrardan topçuk yaptım. Ve yağlı kağıt üzerine koydum. Daha sonra siz üzerine e, ilk başta ayırdığımız yumurtanın sarısını sürüp çörek otu serpebilirsiniz. Ama ben yumurta kokusundan rahatsız olduğum için üzerine yoğurt sürüp o şekilde çörek otu serptim. Daha sonra e, yüz doksan iki yüz derece arasındaki fırına attım ve poğaçalar kızarana kadar pişirdim. Yaklaşık otuz kırk dakika sürdü. Afiyet olsun.